Kişisel hesabımızdan nasıl sipariş vereceğiz onu sizlere göstereceğim. Yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlara. Böyle kişisel hesabınıza girdikten sonra böyle giriyorsunuz. Kendi e, login parolünüzü basıp giriyorsunuz. Burada bakın, girdiğinizde burada adamın kafası var sağ tarafta. O adam kafasına bastığınızda buradan her şey çıkıyor, değil mi? Ondan sonra o adamın kafasının aşağısında sipariş oluştur diye yazı var burada. Bakın. Bunu basıyorsunuz. Kataloga göz at. Hızlı sipariş. Hızlı sipariş basarsanız burada ıı, ürün koduna göre sipariş verebilirsiniz buraya arkadaşlar. Ve size şeyi ilk olarak söyleyeyim. Bu sipariş alışveriş sepetinizi paylaşın. Ondan sonra aşağıya bakın. Burada e, ne yazılıyor? Buraya adres yazacaksınız. Adresinizi to, e, tamamen yazacaksınız. Doğru yazacaksınız buraya. Buraya adresinizi yazdıktan nereye, hangi adrese teslim olmasını isterseniz onu yazacaksınız kesinlikle buraya. En aşağıda gözüküyor zaten. Oraya basarsanız oradan çıkıyor. Oradan e, kendi adresinizi yazacaksınız buraya arkadaşlar. Ondan sonra burada ürün kodu diye yazı var, değil mi? Promosyon kodunu kullan diyor. Ondan sonra ürün kodu diyor. Ondan girebilirsiniz. Mesela mesela hangi ürünü istiyorsunuz? Burada ben on iki on iki kırk dört. Burada ne çıkıyor bakın. Cilt tipleri için, tüm cilt tipleri için miseler su diyor, değil mi? Bunu ekliyorsunuz. Eğer e, sepete ekle diyor. Bakın, ürün sepete eklendi, başarıyla eklendi. Tamam. Böyle siparişlerinizi veriyorsunuz.
İsterseniz kataloğu böyle girip bakabilirsiniz. Kişisel hesaba tekrar çıkacaksınız. Sonra yine bu adamın kafasına basıyorsunuz. Sipariş oluştur. Kataloga göz at. Katalog gidiyoruz. Kataloğu ziyaret etmek isterseniz buradan katalogları ziyaret edeceksiniz. Hmm, kataloğu görüntüle diyor. Ha burada. Onu basın. Ona basarsanız izlemeye başlat. Buradan her şey çıkacaktır arkadaşlar. Bunu böyle sağ tarafa kaydırırsanız kaydırarak ziyaret edebiliriz arkadaşlar. Bunu yukarıya kaldırıyorsunuz. Burada hangi ürün var, hangi ürün yok. Burada e, her şey gözüküyor zaten. Mesela bu parfüm. Hmm, bu parfümü istiyorsunuz değil mi? yirmi altı puan yapacakmış ama bu stokta yok. Ee, haber ver diyor. Eğer bunu istiyorsanız haber ver diye bunu yazıyorsunuz. İsterseniz bu ürünü sepetinize ekleyebilirsiniz. Buradan da sepete ekle yapabilirsiniz. Mesela sonra buradan ne istiyoruz? Sağ tarafa böyle kaydıra kaydıra ziyaret edebiliyoruz. Buradan parfümler, hep parfümler bittikten sonra Portucu çok güzel, çok tatlı kokusu varmış. Bana hediye geldi. Çok sevdim kokusunu arkadaşlar. Çok güzelmiş. Heh, burada mesela bunu Allah Allah. Bunu gösterecektim sizlere. Ha, bunu. Mesela parfümlü duş jeli istiyorsunuz değil mi?
Telefona bir şey oluyor acaba? Parfümlü bir şey istiyorsunuz. Böyle yakınlaştırsanız bunun e, burada e, şeyi çıkıyor değil mi? Kodu çıkıyor. seksen bir on altı. seksen bir on altı. Burada otuz altı sıfır üç. Bunları böyle inceleyeceksiniz. Ee, zaten burada yukarıya bakarsanız burada e, sepetimiz gözüküyor. Hemen sepete gidip mesela ekliyoruz. Buradan görüyoruz seksen bir on altı. Buradan aşağıya e, bakarsak ne oluyor ya? Aşağıdan da bakabilirsiniz. Böyle buraya sepetinize geldiniz. Buraya ürün koduna giriş seksen bir on altı. Bakın duş jeli çıktı buradan. Siz mesela kaç tane istiyorsunuz? Buraya yazacaksınız. İki tane mesela. İki tane istediniz. Ekle. Sepete ekle diyor. Evet, ekliyorum. Evet, ben ha, ürün sepete başarıyla eklendi. Tamam. Şimdi bakın ne oluyor burada? Görüyoruz bunları. Bize buraya en aşağıya sipariş fiyatı çıkacaktır. Sonra puanlarımız buraya çıkacaktır. Bu ikisi sadece sekiz puan verdi. Devam. Devam ettiğinizde burada sizin için çok güzel şeyler çıkacaktır. İndirimli arkadaşlar. Bunları katalog isterseniz yine kaç tane katalog istiyorsunuz buradan ekleyeceksiniz sepetinize. Bonuslarınız için buraya çok güzel e, ürünler var. Bakın bu mesela sizin için e, kendi fiyatı kırk dörtmüş, sizin fiyatınız otuz üç T L'ye size geliyormuş. Mesela isterseniz böyle sizin için indirimler yapıyor kampanya. Çok güzel bir şey bu. Çok seviyorum. Hayda, biz nereye gittik yine? Sepetimize geliyoruz. Tekrar devam ettik. Oralardan da e, şunlardan da şeyi ekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi tamam, buradan sonra siparişimizi hazırla. Evet. Siparişlerimiz hazırlandı arkadaşlar.
Bakın. Onaylamıyorum ben. Size sadece mesele olarak gösteriyorum. Ödenecek toplam tutar mesela yüz sekiz T L oldu benimki, değil mi? Siparişi onaylasak, eğer siz kesinlikle buraya teslimat edecek adresinizi kesinlikle yazacaksınız arkadaşlar. Buraya teslim ücreti de çıkıyor. Tarihi çıkıyor. Her şey çıkıyor arkadaşlar. Hayır, ben buradan çıkıyorum. Hmm. Şimdi siparişlerimi kesinlikle böyle silmeyi unutmayın. Böylece sipariş veriyorsunuz arkadaşlar. Buraya en aşağıda kesinlikle yazın arkadaşlar. Ee, kendi adresinizi yazmayı unutmayın. Orada sipariş vereceksiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Küçücük yorum bırakırsanız çok sevinirim. Herkese çok çok bol bol kazançlar arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.